Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in 15 günde bir farklı bir ilçede vatandaşlarla buluşup talep ve önerilerini dinlemek, sorunları yerinde tespit edip hızlı çözümler üretmek amacıyla başlattığı Başkan Bozbey Burada projesi kapsamında Orhangazi ilçesini ikinci kez ziyaret etti. Başkan Bozbey ilk olarak Orhangazi Belediye Başkanı Bekir Aydın'ı makamında ziyaret etti. İlçede hayata geçirilen, planlama aşamasında olan ve yapımı devam eden projelerin istişare edildiği buluşmada ilçenin gelişimi ve vatandaşların yaşam kalitesi için ortak akılla çalışmaya ve birlikte üretmeye devam edileceği vurgulandı. Başkan Mustafa Bozbey daha sonra Orhangazi Kaymakamı Zafer Karamehmetoğlu'nu ziyaret ederek yaşanan trafik sorununu en aza indirmek amacıyla ortak çözümler üzerinde durdu. Buluşmada deprem riski, kentsel dönüşüm, tarım ve sanayi bölgeleri gibi birçok önemli konuda ele alındı.
Biz bu kenti masa başında değil, hemşerilerimizin arasında, sahada ve hep birlikte yönetmenin hazzını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Sorunları yerinde görüyoruz, çözümü de birlikte üretiyoruz. Burada her birinizle daha önceki gibi yine görüştük, görüşmeye devam ettik. Taleplerinizi aldık, önerilerinizi dinledik ve bir kısmı gerçekleşti, gerçekleşmeyen olanlar da devam ediyor. Bu anlamda da sizlerin bizler tarafından ne kadar değerli olduğunuzu bilmenizi isterim. Çünkü bizler sizleri seviyoruz. Sizlerin her talebiniz bizim için çok kıymetlidir, çok değerlidir.